Çorum Belediyesi'nin Melikgazi bölgesinde yaptığı sondaj çalışması sonuç verdi. Melikgazi bölgesinde yeni açtıkları içme suyu kuyusuyla Çorum'un içme suyu ihtiyacının yaklaşık %20'sini karşılayacaklarını ifade eden Belediye Başkanı Aşgın, "Çorum'umuza su sıkıntısı yaşatmamak için aşkla çalışıyoruz." dedi. Yağışların son yıllarda azalması nedeniyle su ihtiyacının daha da önem taşıdığına dikkat çeken Başkan Aşgın, son yıllardaki yağış azlığı nedeniyle ortaya çıkan kuraklık tehlikesine karşı muhtelif bölgelerde su kuyusu açma çalışmalarımız devam ediyor. Çalışma arkadaşlarımız bugüne kadar açtığı kuyulara ilaveten Melikgazi bölgesinde 104 metre derinliğinde bir kuyu daha yer üstüne çıkardı. Saniyede 25 litre su çıkan bu kuyumuzla birlikte bugün toplam saniyede 110 litre birinci sınıf kalitede içme suyunu şehrimize kazandırmış bulunuyoruz. Bu da Çorum'umuzun toplam ihtiyacının %20'sini karşılayacak kapasiteyi ifade ediyor. Şehrimizin her noktasında yaptığımız içme suyu şebeke çalışmalarının tamamlanmasıyla Çorum en temiz içme suyuna sahip olmaya devam edecek. Kuraklığa karşı şehrimizin su sıkıntısı çekmemesi için kendimizi en zor günler için hazırlıyoruz dedi.